Oo, oo, oo. Ne yapıyorsun ya? Niye silah çekiyorsun bana sen? Şak. Şak. Selamlar arkadaşlar. Yeni Red Dead Redemption Online videomuza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün Bounty Hunter'lı bıraktım. Barın başına geçtim. Evet.
Selamlar.
İlk müşterimiz de geldi. Müşteri bizden.
Ben her zaman buradayım ya.
Yürü git lan. Diğer tarafa geç. Ha, badem o.
O beleş fıstık.
Badem değil mi o ya? Fıstık.
Ne bileyim bir şey işte yiyoruz, tuzlu tuzlu gidiyor.
Fıstık mıymış? Tamam çok yeme gel. Gel ben sana şey yapayım. Aa, kendime koydum bir dakika. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun lan?
Böyle hizmet mi olur ya, ben gidiyorum.
Gel gel oğlum, önce ben tadına bakıyorum ki hani kör olmazsam. Burada kardeşim.
Bir de tutturabilsem.
Sen içmeden kör olmuş.
<laughs>
<laughs> Hadi sen oğlum. Dur bekle, sen orada bekle, ben sana vereceğim. Onu gene kendime yaptım ya, dur. Buyur kardeşim, al sana en iyisinden.
Şöyle alalım bunu. Niğde gazozu değil mi?
Tabi tabi. Niğde'nin en derinliklerinden. Şurayı da koyayım da gelen olursa direkt hazır.
Sen de kör olmuşsun herhalde.
<laughs> Yasin iç. <laughs> Oha bayağı atıyor oraya kadar. Dur lan bekle. Evet şimdi bu içkileri nasıl yaptığımızı göstereceğiz. İşte müzik eşliğinde.
<laughs> Kardeşim ne içkisi, gazoz bunlar.
Ay pardon, Niğde gazozu evet. Gördüğünüz gibi içkilerimiz, pardon Niğde gazozlarımız o kadar güzel ki herkes burada. Afiyet olsun, afiyet. Keşke bunları dövebilsek ya.
Hayda.
Evet bu da bizim Mersi bokumuz. Konuş bakayım. Konuş lan. Bakışa bak, konuşmadı. Neyse birazdan konuşur. Niğde gazozumuzun sertlik şeyini seçiyoruz. Asit oranını <laughs> seçiyoruz. Yumuşak, orta ve ağır. Buradan ben yumuşağı seçtim. Hemen olsun da bir an önce satalım da size göstereyim diye. Buradan da aromasını seçiyorsunuz. Aromadan aromaya fiyat miktarı değişiyor içkinin. Şu an gördüğünüz gibi, pardon Niğde gazozunun. Gördüğünüz gibi burada 3 şişe yaptı şu an. 20 şişe yapacağız ve satacağız. O zamana kadar da size yine Moonshiner'la ilgili bir görev göstereceğim. O da üst katta. Gel Yasin.
Geliyorum.
Şurada yarısı yanmış bir teyzemiz var.
Sen ne biçim konuşuyorsun benimle öyle?
Buraya da göstereyim. Yanlışlıkla girmişken buradan şeyler alabiliyorsunuz. Böyle abidik gubidik itemler var. Onları da kendiniz keşfedersiniz artık. Her şeyi de bize anlatmayak. Bizim size göstermek istediğim şu. Ne yazıyor? Accept diyor, bootlegger diyor, mission diyor. Buna basıyorsun. Evet. Yolu kesmişler. Yolu kesmişler yolu.
Lan kim bizim yolumuzu kesiyor?
Bizim ticaret yolumuzu kesmişler. Gidip hemen o yolu açmamız lazım ki işimize devam edelim. Hadi bakalım. Bunlardan da Moonshiner XP'si kazanabiliyorsunuz ve savaş bileti gibi olan şeyden level atlayabiliyorsunuz. Aha, olay yerine geldik. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar köprüyü kapatmışlar. Şerefsizler.
Başlıyor muyuz?
Dur bakayım şöyle bir gizlice girebilir miyiz diye bakıyorum. Oo, oo, oo. Nasıl? Aa, geber lan. Siz kimin yolunu kime kapatıyorsunuz lan? Saldır Yasin.
Bak bak adam kan kaybediyor bak. Geber pislik. Acı çek. Moonshiner görev yaptığınız zaman da bunların üstünden şu an sağda görebileceğiniz gibi çıkmadı. Diğerine bakalım. Bundan da çıkmadı. Evet. Bunlardan şey çıkıyordu arkadaşlar. Bu içki pardon. Niğde gazozu yaparken lazım olan şeyler var. Formüller var. Formüllerin içerisindeki malzemeleri bunlardan çıkartabiliyorsunuz bazen. Onlar da şey kayısı, böğürtlen falan hani aroma verecek şeyler.
Şapkam nasıl?
Şapka bu sefer de küçük gelmiş la kafana.
Ya bir denk getiremiyorsun.
Anam yılan var orada, yılan. Oo, bu kimin atı? Ah!
Helal lan at sana.
Ustam, bonjour bu.
It is well to see you.
Here, well to see you. Mbappe. Ne yaptın? Daha yapamamışsın ustam. Çabuk ol ama ya. 8 tane yapmış daha ya. Hadi hadi hızlı. Şimdi bu daha demin yaptığımız görev tekrar tekrar yapamıyoruz. Bir şeyi var. Cooldown'u var gördüğünüz gibi. Hemen yapamıyoruz. Şu an kapalı.
Bu adamın kafasından vurmuşsun. Şapkanın yan tarafına bak.
Ben de düz ya.
Lan delik var bende. <laughs> Hava alıyor kafam.
Şimdi bizim bu içkiler...
İçki değil kardeşim.
Ya Niğde gazozu ya. Niğde gazozu gazozları yapılana kadar bir de gidem. Biz de gidem bounty <laughs> yapalım. <laughs> Evet. Owl Hood Family varmış. Bunu yapacağız. At buradan çıkar mı? Hadi Yasin.
Çıkmaz.
Ha, çıktı gene. Hadi bakalım.
Çıktı lan.
Oğlum benimle iddialaşmayacaksın oğlum. Adamlar nerede? Neredesiniz lan? Bu ne oğlum? Bunlar mağaranın içinde mi yoksa? Burada mağara mı var acaba?
Yok yok buradalar.
Neredesin lan? Ben sabah beri adamlar arıyorum. Ha, burada kampları varmış. Vay şerefsizler. Bu kim lan? Burada biri var. Dayı ne yapıyorsun? Sapla bıçağı sapla. Bu kim lan? Bu şey değil mi? Ya! Adamı bıçaklamadı ya. Öl lan. Bak psikopata bak, adam yürüyerek geliyor. Öl lan. Bounty kaçıyor bounty. Kaçma lan. Kaçma lan. İn lan aşağı. İn. Nereye gittiğini sanıyorsun? He? Gerizekalı. Bu da hemen bayılıyor ya. Ne güzel dövecektim. Evet hemen arabamızı çağıralım, bunu atalım çünkü diğerlerini de alacağız. Bounty. Wagon.
Bak neler çıkıyor. 3 sent çıktı. 3.
3 mü?
Otel alınır bundan.
3 sent nereden baksan bir 200 lira vardır.
Ulan şapkam uçmuş.
Aa, şapkasız kovboy mu olur? Hemen gidip sana yeni bir şapka alalım. O ne lan? Nesin lan sen? Selamun aleyküm. Aha burada. Direkt indireyim mi?
İndir lan kaçamaz.
İndirdim. Hepsine headshot. Geberin lan pislikler. Ölmüş lan zaten bu. Nereye kaçıyorsunuz lan he? Lideriniz öldü diye kaçıyorsunuz değil mi? Yok öyle. Anam mermim bitti lan. Yasin arabayı aşağı getir. Allah! Şerefsiz pusmuş. Çık lan. Çıkart lan kafanı.
Oh! Öl lan. Pislik herif. Oğlum ölsene. Oh! Allah! Uuu, adam palayı soktu bana. Ne ölmezsiniz be. Dayıcım siz kimsiniz? Niye duruyorsunuz burada? Salak mısınız?
Biraz psikolojimiz de bozuldu.
Şimdi size mükemmel bir taktik hemen. Buraya yanaşıyorsunuz. Sonra burada molotofu alıyorsunuz. Şak! Şak! Direkt bounty'ye headshot attım ben. Gelme gelme. Silah neden icat edildi? Uzaktan çatışmak için. Geber lan pislik.
Bitti mi hepsi?
Ne bileyim sessiz oldu ama.
Şöyle ben meydana çıkayım.
Aha şurada.
Yakalandık ya.
Evet cesedimiz burada. Bundan sonra öldürüyoruz arkadaşlar. Hiç yani uğraşamayız. Canlı götüreceğiz de şey de. Bunlar ölümü hak ediyor. Bunları içeri götürüyoruz, bir daha kaçıyorlar. Şu tipler. Lan benim de şapkam yok. Lan
Lan daha demin bana kızıyordun şapkasız kovboy mu olur diye. Nerede lan bu adam?
Şu an adamı bulamadığımız için çok sinirliyim. Bir araba geliyor karşıdan ama onlar değildir herhalde. Aa onlarmış lan.
Aa.
İn arabadan, in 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 in.
Lan? Hangi yanda arkadan geldi?
Ah! Ah çüş! Kanki öldür bunları, öldür. Hadi lan ben ölüyorum. Kaç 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 kaç.
Var mı daha?
Var var olma mı? Öyle lan. Anam arkalandık. Yavşak. Lan atı vurdu göt. Ulan şerefsiz. Ulan yavşak ya. Ya nasıl götüreceğiz bunları? Ha sürükleriz tamam. At çağır. Hepsi öldü zaten. Ne demişler? Arabası olmayanın atı olur.
La atımızı yine vurdular ya.
Bunlar böyle adamlar işte. Evet geçen videoda da yaptıydık aynı tekniği. Bunu böyle atıyorsun. Diğeri de atın arkasında mis. Ya dayıcım bir sus. Yemin ediyorum bak seni de döverim. Ne yapıyorsun ya? Niye silah çekiyorsun bana sen? Sen bana niye silah çekiyorsun? Ha? Niye silah çekiyorsun bana? Ha? Allah Allah. Biz burada işimizi icra etmeye çalışıyoruz. At sen de yürü bak. Ya niye küfür ediyorsun? Duymadım zannetme. Niye küfür ediyorsun? Ben seni dövmez miyim şimdi? İn aşağı. İn aşağı in. Adam kendi at arabasının altında öldü. Öyle ölürsün. Arkadaşlar bu çölün insanları şerefsiz ya. Dayı şunu al. Lan ne oluyor?
Lan?
Oğlum manyak mısınız? Aa adamlar şey bastı. Lan öl öl. Aa, adamlar baskın attı.
Adam ekmek gibi mermi yiyor lan.
Vallahi ölmüyor da lan. Ölsen oğlum. Öl öl. Ana olaya bak sen.
Öyle bir şaşırdım, korktum ki.
Reis iyi misin?
Al lan şunu. Al güle güle kullan.
Bakma hadi yürü. Dörtlü bantı yaptık. Bakalım kaç para? 281 dolar bir altın.
Yavrum benim.
Evet artık Niğde gazozlarımız olmuştur. Bak bu sefer söyledim.
Helal lan. Bu arada Niğde Gazozları bize sponsor olabilir.
Niğde gazozu olmazsa Fruko da olabilir. Sprite de olabilir. Kızılay maden suyu da olur. Biz her türlü sponsorluğa açığız. Yeter ki sponsor olsun. Ha şu direğin sponsoru bile olur yani.
Hayır, olmaz.
Köyümüze hoş geldiniz.
Mekanımıza geldik. Mekanımız gördüğünüz gibi ormanların içinde doğayla iç içe.
<coughs> Birazcık tezekle de karışıyor ama.
Ustam ne yaptın?
Evet abi ama daha olmadı.
Ustam bir boku beceremiyorsun ustam. Kaç saat oldu ya? Yeri süpüreceğine şey yap şey.
Ne olmuş, yapamamış mı gazozları?
Elo diyor bir de. Yok ya öyle bak iş yapıyormuş gibi gidiyor, yeri süpürüyor. Bak şimdi espriye bak. Ağzımı açtıracak bana ya. Açtım.
Nasıl?
Dur o değil. Ha bu tamam. <laughs> İyi misin kardeşim?
Kaldır beni.
<laughs>
Lan balık gibi çırpınıyor.
Ah çözüldü.
Oh.
Evet arkadaşlar, nihayet bizim usta yaptı gazozları. Burada gördüğünüz gibi mal alıcıları var. Biz dandik bir tane aroma seçmişiz. Burada gördüğünüz böyle Tropical Punch, Moonshine, White, Kaydır, Maydır bir şeyler yazıyor. Biz gidip en dandini seçtiğimiz için 57 dolar verecek. Siz daha çok para vereni seçip yaparsınız. Gazozlarımız arkada. Bu mesleğin sıkıntı yanı arkadaki gazozların kırılabiliyor olması. O yüzden yol dışına çıkmadan sakin sakin böyle böyle gideceğiz. Eyvah, önümüzde roadblock var galiba. O yüzden bu arabayı aynı böyle bir durum denk gelirse bu arabayı burada bırakıyorsunuz ki şişeleri vurmasınlar. Arabadan iniyorsunuz. Silahı çıkartıyorsunuz. Sonra siz hayırdır ulan diyerekten bunlara saldırıyorsunuz. Allah, ne oluyor lan? Ne oldu lan ona? Bak gene Fortnite'çı geldi gene. Oğlum bak sen ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Senin kafanı patlatırım. Evet, yolu temizledik gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar para mara istiyor öyle, yolunuzu kesiyorlar. Bunlara 3 kuruş para vermeyin ha.
Bana oradan bir Niğde gazozu versen.
Hadi lan, sabahtan beri içiyorsun. Adamlar geliyor arkadan. Evet, yoldan çıkmadan Yasin tehlikeyi arkada halletsin. Biz sakin sakin gidelim.
Lan dinamit attı adam. At korktu.
Sıkma lan. Lan şişeler vuruyor şerefsiz. Evet, Yasin'e güvendik bizi korur diye ama.
Bir tane gazozu fazla gördüm.
Sabahtan beri içiyorsun ya oğlum. Barda içiyorsun gazozları.
At attı üstünden. Ne yapayım?
Allah Allah, vur vur bitmiyorlar. Valla şişelerin biri hasar görmüş galiba. Üstte bar var. Yuvarlak bir bar var. O biraz azaldı, çok az. Sıkıntı olmaz ya. Selamun aleyküm. Evet, bu Moonshiner görevi mesleği pek şey değil. Karlı değil. Şimdi göreceğiniz zaten. Şuna 57 dolar para. Bu Moonshiner görevinin en güzel tarafı kendi barınızın olabiliyor olması. Sonra gidip orada içebiliyorsunuz. Sarhoş oluyorsunuz. Şarkı çalıyorsunuz falan filan. Baya eğlenceli oluyor o yüzden. Yasin, videonun sonuna gelelim arkadaşlar o zaman. Like atın, yorum atın, abone olun. Hoşça kalın.
Haydi görüşmek üzere.